Evet arkadaşlar, şimdi de Vüsat Orhan Bener'in eserlerini ezberleyeceğiz. Hikayemizde Buzul Çağı'nın virüsü var. Oldukça korkunç gözüküyor. Buzul Çağı'nın virüsünün bir de adı var, Vüsat. Yazarımız kimdi? Yazarımız Vüsat Orhan Bener'di. Ve Buzul Çağı'nın virüsüne de biz Vüsat adını verdik. Gördüğünüz gibi Buzul Çağı'nda yaşayan bir virüs. Buzul Çağı'nın virüsü kara trene binerek, ve şurada da şoför mahallinde olduğunu görüyoruz. Kara trene binerek Bay Muanni Sahteki'nin yanına geliyor. Bay Muanni Sahteki oldukça sahtekar bir adam olduğu için Buzul Çağı'nın virüsü Bay Muanni Sahteki'yi öldürmek istiyor. Ve önce ona dost görünüyor, yanına yaklaşıyor. Hatta ona kanka ne haber gibi bir ifade de kullanıyor. Amacı ona dost görünmek ve bir kapana sıkıştırarak ona bulaşmak ve hayatını sonlandırmak. Bizim Buzul Çağı'nın virüsü bu planını gerçekleştiriyor. Dediğimiz gibi kara trene binerek Bay Muanni Sahteki'nin yanına geliyor, planını hayata geçiriyor, dost görünüp ona kapana kıstırıyor ve Bay Muanni Sahteki'ye bulaşıyor. Hasta olan Bay Muanni Sahteki artık dünyayı siyah beyaz görüyor. Yani artık kendinden geçmek üzere, oldukça kötü. Fakat ıhlamur ağacından bir yaprak yemesi onun iyileşmesini sağlayacak. Tabi hastalık çok fazla ilerlememişse. Bay Muanni Sahteki ıhlamur ağacının yaprağından bir tanesini yiyor ancak hastalık bayağı bir ilerlemiş olduğundan, yani ipin ucu kaçmış olduğundan sağlığına tekrar kavuşamıyor ve hayatını kaybediyor. Bay Muanni Sahteki'nin bir e, vasiyeti var. Vasiyetinde e, ben öldüğümde beni mızıkalı yürüyüşle mezarlığa götürün ve o şekilde defnedin diyor ve vasiyeti yerine getiriliyor. Bay Muanni Sahteki mızıkalı, mızıkalı yürüyüşle mezarlığa getiriliyor ve artık hayatını kaybetmiş biri o, yani yaşamasız biri. Evet sevgili gençler, şimdi eserlerimizi sayıyoruz. Buzul Çağı'nın Virüsü, Kara Tren, Dost, Bay Muanni Sahteki'nin Notları, Kapan, Siyah Beyaz, Ihlamur Ağacı, İpin Ucu, Mızıkalı Yürüyüş, Yaşamasız. Yazarımız Vüsat Orhan Bener. Hikayemizin temel karakteri Buzul Çağı'nın virüsü. İsmi Vüsat.